Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün Effie Studio'da İş Bankası ve Publicis'le beraberiz. Maximum'un müthiş ve Effie tarafından da ödüllendirilmiş kampanyası İşte Benim Maximum'um konuşacağız. Ben önce Bahar sana sorarak başlamak istiyorum.
Evet.
Bu kampanyanın çıktığı dönemin koşullarından bize biraz bahset. Hem bankacılıkta, finansta durum neydi, hem ülkede durum neydi, hem de Maximum o sırada iletişim olarak nerelerdeydi?
Çok sağ ol Yalçın. O dönem Maximum İş Bankası'nın anakart markası olarak 20. yılını kutluyordu. Bu bizim için çok önemliydi. Heyecanlı bir dönemdi. Bir taraftan da yeni bir iletişim platformuna ihtiyacımız vardı ve daha önceki iletişim platformunu sonlandırmıştık, bitmişti. Bir süredir de sessiz kalmıştık. Tam bu dönemde pandemi hayatımızdaydı, olumsuz etkileriyle ve müşteri beklentileri de baştan aşağı değişmişti. Çok daha yüksek beklentileri olan müşterilerle karşı karşıyaydık. Kredi kartı markalarına baktığımızda da kategoride birbirinden ayrışmayan ve aslında hemen hemen aynı şeyleri telaffuz eden, söyleyen, konuşan markalar karşımızdaydı. Bizim de bank olarak hedeflerimiz oldukça yüksekti o dönem. Halen öyle elbette. Ama yani biz bu kategoride ilk tercih edilen marka olmayı istiyorduk. Her zaman hayatını kolaylaştıran Maximum markasıyla, müşterinin yanında olan Maximum markasıyla fark yaratmak ve değerler ekosistemiyle müşterinin yanında olma arzusundaydık. Dolayısıyla bunu öne çıkartmak çok önemliydi bizim için. Kategoride ayrışmak dedim. Bu çok çok kıymetli bir şey. Bunu markanın değerleriyle örtüştürerek ayrışma odağına gitmek istedik. Maximum zaten hayatın her anında müşterilerin, tüketicilerin yanında olan bir markaydı. Sadece bir ödeme sistemi ya da nakit ihtiyaçlarını karşılayan bir platform gibi düşünmedik. Bir ekosistem mantığıyla kurgulandı Maximum. Maximum puanlarla siz ücretsiz bedava alışveriş yaparken ya da nakit ihtiyaçlarınızı taksit nakit avansla karşılarken bir taraftan da Maximum Mobil ki Maximum Mobil uygulaması onunla araçtan inmeden akaryakıt alabilir. İşte isterseniz kart kontrolünü mobil üzerinden rahatlıkla yapabilir durumdaydınız. Maximum Genç markasıyla Maximum Gençlerin yanındaydı.
Gaming Card.
Gaming Kart'la e-spora gönül vermiş ve o tarafta çok ciddi bir şekilde talepkar olan kitlenin yanında. Aynı zamanda Pati Kart ve Maximum Tema Kart'la sürdürülebilir odakta beklentileri yüksek olan müşterilerin yanında Değerler ekosistemi tarafında da Maximum her zaman yanlarındaydı.
Yani aslında tüketicinin o yüksek beklentisini karşılayacak her türlü ürün elde mevcuttu.
Evet, elde mevcuttu.
Ve 20. yılı da kutlayacaksınız zaten.
Aynen.
Böyle bir zor brief hazırlandı. Şimdi <laughs> sana dönelim.
Hiç zor. Hiç zor, evet, ama biz çok şanslıyız. İş Bankası tüm markalarını ve tabii ki ödeme sistemlerini Maximum'da düzenli takip, düzenli araştırmayla hem pazarı, hem markanın kendi performansını, hem imaj algı değerlerini çok sıkı takip eden bir marka. Biz de uzun zamandır İş Bankası'yla ve finansla iç içe kalabalık bir ekibiz aslında. Ben o kalabalık ekibi temsilen buradayım. O yüzden kategori tarafında, kategoriyi anlamak tarafında işimiz biraz daha kolaydı bir dönem. Asıl bize özgü olanı bulmaya çalışmak. Bu ayrışma noktası, ayrışmaya çalışmak finansta puan vererek, kazandırarak olduğunda sağlıklı ve sürdürülebilir bir noktaya gitmiyor. Yani
Evet, dönem dönem bu sefer insanlar belki şey yapmaya başlıyorlar.
evet, yani istediğimiz şey tutarlı bir zemin oluşturmak, sürdürülebilir bir büyüme sağlamaktı. Bahar Hanım'ın anlattığı gibi kredi kartlar, tema kartlar, değer önerileri, ilk keşfimiz şuydu. Biz hep kolayımıza da geliyor, bu bir kredi kartı diyoruz ama bu bir kredi kartı değil. Bu bir ekosistem ve iyi kullanmayı öğrendiğinizde hayatınızı gerçekten kolaylaştıran bir ekosistem. Öte tarafta paralelinde bir de İş Bankası'nın geleceğin bankası olma vizyonu, bunun tercümesi, daha samimi, daha insanların gözünün içine bakan bir yerden nasıl söyleneceğini formülü bulmaya çalışırken bir de benim bankam stratejisi hayata geçmişti. Benim demek, yanında olmak, benimsenmeyi sağlamak için Maximum'u da biz işte benim Maksimum'a doğru götürdük. Yapmaya çalıştığımız, üretmeye çalıştığımız şey bir uyumlanma hikayesiydi. Ama tabii sonra yani biz böyle güzel güzel tatlı tatlı bir işimizi verirken bir gece vakti hayatımızda duyduğumuz en acayip şeyle karşılaştık. Eğlenceli tarafı da orası galiba. O büyük fikre giden yol, ilk aşaması o benim olabilmeyi nasıl mümkün kılarız ve kendimize şey hedef koyduk. İyi ki hayatımda var metriğini biz sahiplenebilir miyiz? Sahiplendik. <laughs> Effie bizi çok mutlu etti çünkü daha 6. ayımızdaydı. Çok
Daha skorlar yükselmeye devam edecekti belki.
Effie yazarken de çok mutlu olduk. Almayı da bekledik, aldık. O da bizi çok mutlu. Ama bize şeyi kanıtlamış oldu ve daha da iyi de bir motivasyon sağladı. Bugün burada olmak o yüzden de çok mutluluk verici. Tek atımlık birdenbire popülerleşmiş ve üzerine bir şey inşa edemediğimiz bir laf söylemiyorduk. Oradan ileri götürdüğümüz noktada da zaten daha çok benimsenildi. Günün sonunda öbür tarafta da bu işin creative execution'ı içinde Bankaların ya da markaların güvenip de kullanabileceği ünlü isim vesaire konuları bizim boynumuz bükük kenarda böyle baktığımız şeydi. Oralarda da kreatif ekibimiz ortaya koyduğumuz bütün hedefleri hakkıyla gerçekleştirecek bambaşka bir yere götürdü.
Çok güzel bir pas verdin şimdi gerçekten tam Ayşe'ye geçerken. İki tane soru şimdi ortaya çıktı bende. Bir tanesi tabii ki ünlü kullanımında her zaman işte güvenilirlik endekslerine vesairelere bakılıyor. Herhangi bir hızlı tüketim ürünü bile olsa o ünlü kişinin güvenilir olması bekleniyor ama hani finans deyince biraz daha başka bir ünlü kullanımı şeysine gidiyoruz. Çok çok daha büyük temsil değerler falan işin içine giriyor. Buralarda bu yollardan geçerken bir de yani ben şunu düşünüyorum dışarıdan baktığım zaman. Hani bir bankaya bir iş sunarken biraz daha bazen hani kreatif ekip ya bunu kabul etmezler ya falan <laughs> böyle bir otosansür yapabiliyor. Benim böyle bir düşüncem var, bilmiyorum doğru mu? Hani zaten ama işte banka bunu yapmaz falan diyebileceğimiz şeyler var. Siz burada hem o ünlü fikrini ve kullanımını onun nasıl düşündünüz, nasıl geldi aklınıza çok merak ediyorum. Hem de bunu bankaya sunarken hani bir böyle yani sunmasak mı falan diye <laughs> böyle kendinizi durdurdunuz yoksa inandığınız gibi bankanın da buna inanacağını düşündünüz mü?
Merhaba Yalçın'cığım, çok teşekkür ederiz <laughs> önce bizi konuk ettin. Şimdi şöyle, birincisi işte finans sektöründe bir durum var. Aslında sondan başlayacağım. Fakat İş Bankası ile benim 4. yılım birlikte çalıştığımız, şunu söyleyebilirim. İş Bankası sivri fikir veya işte hani risksiz fikir gibi ayrımları değil, aslında doğru veya yanlış fikir ayrımları olan bir marka. O nedenle doğru fikre biz katılacaklarını, arkamızda olacaklarını çok net biliyorduk. Tabiri caizse ödümüz koparak anlatmadık. Ama biraz eğleneceğimizin farkındaydık <laughs> sonunda. <laughs> Yani bir böyle bir şok etkisinin olacağının farkındaydık. Nitekim de öyle oldu ama hiçbir zaman öyle ne getirdiniz bize, delirdiniz galiba <laughs> falan bakışları olmadı. Hatta biz işte önce ekiplerle çalıştıktan, belli sunumları yaptıktan sonra Hakan Bey'e kadar sunuluyor işler. Ve benim meslek hayatımın 20. yılı. Genelde benim lafım şey diye kesilir sunumda. Hani delirdin galiba, böyle şey olamaz, geç diğer fikre geç diye kesilir. Fakat Hakan Bey sunumumuzda hakikaten 3. dakikada sözüm kesildi ama anlatmana gerek yok, yürüyün <laughs> olarak kesildi. O da benim hayatımda ilktir bu arada. Gerçekten sözümün kesilip
Devamlı atma gerek yok.
harika zaten hiç anlatma yürüyün dediği bir işti. Şimdi aslında Bahar ve Selin bahsettiler. Yani bizim önümüzde çok ciddi bir challenge vardı. Yani Maximum bir süredir susuyordu.
Bizim tabiri caizse pozitif bir skandal yaratmamız gerekiyordu. Ve kreatife çok iş düşüyordu. Ve pandemi koşulları vesaire nedeniyle insanların canı sıkkındı. Yani o pozitif skandalı da biraz kucaklayıcı, sevgi dolu, insanlara kendini iyi hissettirecek şekilde yaratmamız gerekiyordu. Türkiye'nin en ünlü insanlarını düşünüyorduk tabii ki. Bir anda dedik ki Zeki Müren, yani Türkiye'nin aslında <laughs> en ünlü insanlarından biri hakikaten.
Evet.
Ve bunu da çok iyi, yani bu karakteri de çok iyi canlandıran çok önemli ve değerli bir oyuncu vardı, Çağlar Çorumlu. Dolayısıyla ikisi saygınlık konusunda bir araya geldiklerinde gerçekten önlerine kimse çıkamıyordu. Burada Çağlar Çorumlu'nun da çok büyük etkisi var. Yani onun o role hayat veriyor olmasının çok büyük etkisi vardı. Zeki Müren karakteri ise, yani Zeki Müren, biz hep bunu konuştuk aslında aramızda da. Zeki Müren o sofrada ne içilirse içilsin dinlenen, bütün çıkışlarıyla, karakteriyle aşırı saygı duyulan, sevgi dolu, bu ülke için hep pozitif, tatlı şeyler hissetmiş, insanları kucaklayan ve gerçekten tarafı olmayan bir sanatçı. Yani bir daha öyle biri gelir mi? İnşallah gelir diyorum bu ülkeye. Dolayısıyla Zeki Müren'in o kucaklayıcılığıyla İş Bankası'nın kucaklayıcı tavrı, saygısı, bu ülkeye sevgisi de çok örtüşüyordu birbirine. Ve onun o insan sevgisi veya sempatisinin aslında gerçekten böyle tartışılmaz bir üstünlüğü var. Reddedemiyorsunuz. Evet. Zeki Müren size kucak açıp tatlı tatlı niyetlerini söylediğinde hepinizin böyle içine bir sıcak hava esiyor. Biz de gerçekten dedik ki tamam bu. Yani Maximum'un cıvıl cıvıl dünyasına da uyması açısından çok önemliydi. Ve ne yaparsak aslında Zeki Müren şu dönem yaşasaydı nasıl yaşardı üzerine de kurduk kampanyayı. Yani bir böyle bir eskilik durumu olmasın asla. Zeki Müren şu dönemde yaşasaydı ne kullanırdı? Evet, işte bu otomatik süpürgeler var, robot süpürgeler. Onlardan da kullanırdı. Jet ski'ye de binerdi. Alışverişlerini şöyle yapardı. Evi şöyle bir yer olurdu gibi bir kurguya gittik.
Maksimum kart kullanır.
Aynen, aynen öyle ve Maximum Kart'ın da o biraz önce bahsettiği Bahar'ın evrenine de acayip uyan bir insan. Tabii ki e-ticaretle alışveriş yapardı. Hayvan sevgisi çok mühimdi. Patikart kullanırdı gibi. Yani aslında karakter olarak da çok uyan Kurumsalında magenta pembesi olan bir kredi kartını da coşkuyla taşıyabilecek bir karakterdi. Sonuçta da Allah utandırmadı. Vallahi sonuçlar çok iyi oldu. Bizim de yani kişisel kariyerlerimizde çok tatlı, çok önemli <laughs> deneyimler edindiğimiz bir kampanya oldu.
Ya gerçekten çok güzel. Ben bu işi şey gibi görüyorum. Benim reklam endüstrisine girmeme neden olan 90'lardaki büyük heyecan yaratan böyle kuşakta çıkması beklenen kampanyalar gibi bir kampanyaydı. Yıllardır belki Türkiye'de insanları bu kadar heyecanlandıran bir reklam kampanyası olmamıştı ve hep de markayla örtüşmesi açısından da çok güçlüydü. Bunu sana sorayım ben Selin. Bu kampanyada işte hayatta olmayan bir ünlüyü kullanmak, insanlar bu konuda bir tepki gösterir mi? Böyle bir stresiniz oldu mu? Bunu nasıl yönettiniz?
Buna stres diyemeyiz aslında. Bu sağduyu göstermek zorundaydık. Bunların hepsi ince ince hesapladığımız şeyler. Bu senceye, benceye, tahminlere de bırakabileceğimiz bir şey değildi. O yüzden ciddi bir pretest dönemi geçirdik. Hemen hemen her açıdan ve aklınıza gelebilecek her hedef kitlede hepimizin başında böyle acaba ne diyecekler diye beklediği bir pretest dönemi geçirdik ve endişeli demeyelim ama sıkı notlar almaya hazırdık. Ama şaşırdık. Alkışlanan bir şey gördüm ben hayatımda ilk defa. Alkışlanan bir animatik gördüm yani. Böyle, Allah ben ne geldi aklınıza falan diye. Çok da mutlu olduk ama tabii bunun üzerine neyi yapıp neyi yapmayacağımızı, nerenin kırmızı çizgi olduğunu daha yapım sürecinde çoktan çizmiştik. Öyle de sürdürdük. Yani aslında böyle kararlar verdik, ortaya attık, sonra o hamuru yoğurduktan ziyade hep birlikte çok detaylı bir biçimde tasarladığımız bir iş oldu. Ve ben buluşmadan önce bir hafızamı tazeleyeyim de tek tek hepsini sıra sıra izledim. Aslında bir mini seri gibi yapmışız.
Evet.
Ve bütüne baktığınızda taşlar yerine oturuyor. Tek başına o sansasyonla karşılaşıyor olsanız bile nasıl bir hikaye anlattığımız çok ortada. Tavsiye ediyorum her izleyene. Filmlerimizi baştan sona. <laughs> Reklamını
Hikaye olarak. <laughs> Evet.
o konuya biraz öyle dikkat ettik. Ve oradan da çok gol yemedik açıkçası.
Orada iki tane aslında Yalçın lafa girdim ama kritik nokta vardı. Focus Group'tan Selin açtı diye konuyu. Şimdi bir Zeki Müren karakterini kullanma riski vardı. İki, Zeki Müren'e büyük saygı duyan insanlar ölmüş insanı nasıl canlandırırsınız riski vardı.
Birinci risk asla söz konusu olmadı. Biraz önce bahsettiğim şeyden dolayı. Çünkü Zeki Müren herkesin Zeki Müren'i bu ülkede. Çok saygın bir karakter. İkinci konu riskti. Fakat ikinci konuyu bertaraf eden çok önemli bir dokunuş yaptık esasında. Selin'in biraz önce bahsettiği şey. İlk açılış filmimizin sonunda Çağlar Çorumlu'nun sahneden inip de yardımcısını oynayan oyuncuya peruğunu çıkarıp nasıldı abi, çok güzeldi diyor yardımcısı da. O da diyor ki evet, Aslı kadar olamaz tabii diyor, ama ben de yapmaya çalıştım gibi bir repliği vardı. Tam hali böyle olmasa da o replik aslında sosyal medyadaki yansımalarını da gördük. Hakikaten azıcık eleştirmeye çalışan birine kampanyanın savunucularından ciddi şekilde cevap olarak o repliğin birebir halinin verildiğini gördük. Yani ustaya saygı duruşu da yapılmış.
Evet, sanatçıyı anma filmi gibi bir taraftan da.
Bunun farkında olarak. Aynen. O da gerçekten
Ayşe, orada çok güzel bir şey söyledin. Yani aslında Zeki Müren'in de söylediği oydu. Taklitler asıllarını yaşatır.
yaşar. Aynen.
Bu kelimeyi de kullandık, bu cümleyi de kullandık.
Birebir kendi cümlesi.
Kendi hayatta olsa bunu aslında mutlulukla karşılayacak ve taklitler asıllarını yaşatır zaten diyeceği bir mevzuyla kapat.
Tabii.
Evet.
Zaten arkadaşlarının, onu tanıyanların sosyal medyada yorumları oldu.
Aynen. Onu
Eğer yaşasaydı çok hoşuna giderdi ve hani kesinlikle yapın bu kampanyayı diye mutlu da olurdu diye yorumlar olmuştu.
Şimdi Bahar, marka tarafının bakış açısını merak ediyorum. Sunuldu, beğenildi ve büyük bir ihtimalle çok büyük bir ses getireceğini de bekliyorsunuz kampanyanın.
evet.
Yayına girdiği akşam, şimdi artık eskiden şeydi, yani filmler yayına girer sonra işte testlerden sonuçlar öğrenildi. Şimdi sosyal medya diye bir şey var.
Evet.
Sizin o ilk akşamınız, ilk günleriniz nasıl geçti? Durmadan sosyal medyada yorumları okudunuz mu ve neler hissettiniz?
Aynen. Aynen.
O süreci bir daha bir anlatsana, nasıl yaşadığınızı.
Ya bu soru çok güzel. Cidden şimdi o günlere <laughs> dönecek olursak, o akşama diyeyim. Hakikaten bir kere anlatıldığı andan itibaren çok heyecan duyduk. Hatta yanlış hatırlamıyorsam yine pandemi koşullarında biz Zoom'da toplanıyoruz. Yani hani Bahar'ın bir beti benzi attı falan diye aralarında <laughs> konuşmuşlar. Bir heyecan duydum ben. Yani zor bir iş. Hem çok güzel, mutlaka yapılması lazım ve hani cidden ses getirecek. Az önce anlattığım Ayşe'nin Selin'in de üzerine eklediği aslında bizim ihtiyacımız olan şeyi sundu ajans gerçekten. Yeniden hayata geçmesi lazım Maximum'un. Çok zor koşullardayız. Mutsuz çok insan var. Maximum renkli bir marka, renkli bir markayı daha da renkli bir hale getirerek, ivme kazandırarak tanıtmak istiyoruz. Relansman yapmak istiyoruz. Dolayısıyla her şey örtüşüyordu. Değerlerine de çok örtüşüyordu. Çok büyük heyecan duyduk ama o hani bir stres anı vardır ya, pretestleri de olumlu çıktığı için rahat hareket ettik. Evet ama cidden onu yaşadık. O stres anı o akşam da vardı hepimizde.
Biz zaten bütün şeyi kurmuştuk diyeyim. Hani sistemi, işte takip mekanizmalarını.
Evet.
O gün bütün gece ajansımızla birlikte işte WhatsApp grupları vardır biliyorsunuz, telefonlar susmaz. Sürekli takip ettik. O akşam çok güzel geçti. Tepkiler çok olumluydu. Elbette ki olumsuz tepkiler de oldu. Ama buradaki büyük resme baktığımızda sonucunda o olumsuz tepkilere rağmen az önce Ayşe'nin de bahsettiği o filmin son sahnesiyle aslında bağdaşan mevzuda ve Zeki Müren'in karakteriyle bağdaşan mevzuda insanlar bizi savundular. Olumsuz tepkiler içinde. Bu çok nadir olabilecek bir şey.
Tabii tabii. Yani case budur zaten işte markanın kendini savunmak zorunda kalmaması.
Aynen case budur. Case kendi kendini aynen yaratmış oldu. Zaten trend topic falan da olundu.
Tabii iki başlıkta trend topic oldu.
Onlar iki başlıkta olundu. Elbette onlar da marka olarak sizde bir stres yaratıyor. Çünkü İş Bankası hakikaten yani her şeyi çok ince eleyen ama Ayşe'nin de dediği gibi iyi fikir varsa kabul eden bir marka. Yani öyle reddeden bir marka değil ki ortada yani mevzu.
Evet.
Daha ne yapalım?
Çok heyecan vericiydi ve biz gerçekten o trend topic olma sonrasında aslında olumsuz tepkilere rağmen bizim savunuluyor olması ve onunla beraber olayın büyümesi çok çok mutluluk vericiydi. İstediğimiz şeyi elde ettik yani diyebilirim.
Ben heyecanlandım yani. Bu işi onaylamak çok istediğim bir şey olurdu benim. Yani işin içinde olup yayına girdiğin zamanı hayal edemiyorum yani. Stresten ölürdüm herhalde.
İnanılmazdı. İnanılmazdı. Ayrıca biz birlikteydik.
Peki sana bir şey soracağım. Ben bir şey çok merak ediyorum.
Tabii.
Hayatta olmayan bir sanatçı bir şekilde ondan bahsediliyor. Bunun telif konusu oluyor mu?
Oluyor tabii ki. Zaten sosyal medyada böyle eleştiriler de oldu. Bu arada Bahar'ın söylediğine minik bir şey ekleyerek başlayayım. Aslında biz halkın sağduyusuna inandığımız bir kampanya oldu. İnanılmaz bir sonuçlar. Yani eleştiriler daha çok bir takım böyle ünlü kesimden, hani gazeteci, yazar kesimden geldi. Ve onların o eleştirel yorumlarının altına canhıraş bizi koruyan halkımız o kadar çok tweet attı ki biz 3. saatte trending topic'tik iki kanalda, yani iki başlıkta. Dolayısıyla sonuç %83 pozitif nötr, %17 negatif. Bu da hani araştırmalara göre, yani Future Bright'ın araştırması son 15 yılın en çok beğenilen işi sosyal medyada. Dolayısıyla hani burada bir halkın gücünü gerçekten gördük ve sağduyusuna inanmamız gerektiğini ben de 20. yılımda gördüm.
Bir kere daha.
<laughs> Hakikaten bir kere daha gördüm. Şimdi o telif meselesi de sorgulanan işlerden bir tanesiydi. Hani bazı insanlar zannetti ki biz hani Yani vefat etmiş bir karakteri kullandığımız için sanki biraz tırnak içi bedavacılık yapıyoruz, hani üstünden geçiniyoruz. Öyle bir şey mümkün mü? Mehmetçik Vakfı ve Türk Eğitim Vakfı Zeki Müren'in mirasçıları, bütün mirasını ve haklarını, yani mirasının önemli bir bölümünü ve haklarını bıraktığı iki vakıf. Dolayısıyla İş Bankası kendileriyle görüştü, anlaşmalar imzalandı ve ciddi güzel telifler de ödendi. Burada aslında en güzel nokta da buydu bence. Çünkü aslında bu ödenen paraların iki önemli vakfımıza gitmesi ve bu reklamla gençlerin ve Türkiye'nin bir anlamda kazanmış olması, yardım edilmiş olması onlara ve hani Zeki Müren de olsa zaten böyle isterdi cümlesi bir kez daha.
Yani bir Maximum Kart'ın bütün hedeflerini tutturduğu, hatta üstüne geçtiği bir kampanya bir yandan bir sosyal sorumluluk gibi, sosyal sorumluluk kampanyası gibi değer daha yaratıyor o tarafta.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim. Bu kadar güzel bir kampanyayı böyle detaylarıyla dinlemek çok keyifliydi.
Biz teşekkür ederiz.